Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Artık yavrularımıza e, yavaş yavaş süt takviyesi yapıyorum. Kendileri yeni e, yavaş yavaş içmeye başladılar. E, bu takviyeyi kesinlikle yapmam lazımdı zaten. Çünkü yavrular annesi çok iyi doyuramıyor. E, ben de sürekli böyle e, takviye olarak süt vermeye çalışıyorum. Yeni yeni zaten yemeye başlıyorlar. E, kış olduğu için annesi çok e, iyi besleyemiyor. E, görüyorsunuz annesine de zaten sürekli böyle yemek tarzında makarna falan kaynatıyorum. Et falan ağırlıklı bir şeyler veriyorum. Yani süt olsun diye. Ama ne yazık ki e, genetik olarak mı ondan mı anlamadım. E, çok iyi sütü olmuyor. O yüzden ben de sürekli yavrulara böyle takviye yapmak zorunda kalıyorum. E şimdi biraz zaten görüyorsunuz yavrular çok e, küçük kaldılar. Onlar da inşallah şöyle yavaş yavaş alıştıracağız e, süt takviyesine. Arkadaşlar bu Duman'ın oğlu ve şu küçüğü Duman'ın oğlu. Öbürleri Karabaş'ınlar. E, Duman'ın bir tane oğlu öldü. E, ve siyah olanlar kaldı. Bu da Pusat'ın yavrusu arkadaşlar, biliyorsunuz Kara'yı. Kara da bunların içinde e, kal, kalıyor yani. Anneler de ona da bakıyor. Ama bir de e, işte e, görüyorsunuz takviye olarak süt falan veriyorum kendilerine. İnşallah iyice alışırlar yemeğe. Çünkü bunlara da artık böyle sürekli takviye yiyecek vermem lazım. Yani yoksa çok gelişmeyecekler. Kış biliyorsunuz soğuk da. Güneş de görmüyorlar yani. Düneyin biraz çıkardım güneşi ama yani çok fazla yine de güneş olmuyor. Ee, işte halı koydum altlarına ve halının altına yün koydum ki altı sıcak tutsun. Yine aferin size. Arkadaşlar şu yavruyu Duman'a çok benziyor. Onu bir kardeşimiz ayırttı. Eğer o beslemezse ben besleyeceğim. Ve şu siyah olan yavruyu da bir abimize verdik. Ve şu yavruyu da İstanbul'daki bir abimize yollayacağız. Küçüğü kalıyor. Küçüğü de muhtemelen bize kalacak. Zaten dişilerden bir tanesini de bir abimiz götürecek. Ve bir dişi bize, bir dişi bir erkek kalacak bunlardan. Onlara da biz bakacağız.
Yavrularda son durum böyle arkadaşlar. Size şöyle Duman'ın oğlunu göstereyim. Arkadaşlar bakın. Bu Duman'ın oğlu. Ee, çobanın doğadaki sesi abimize verdiğim sarının tipinde. Duman'ın zaten soyu genelde bu tip yavrular oluyor. Ve şöyle bir karabaşın yavrusu var. Bu şekilde. Aynı baba gibi zaten. Oklu ve kalın bir yavru. Şu yavrumuz var. Bu da karabaşın yavrusu. Bunu İstanbul'daki abimize göndereceğiz. Ve Duman'ın küçük oğlu var. Şöyle. <laughs> Bu biraz tabii ki küçük kaldı. Dediğim gibi çok fazla iyi beslenemediği için. İşte inşallah bir iki güne tamamen süt içmeye düşecekler. O zaman daha iyi kendini toplarlar. Evet arkadaşlar, yavrularda son durumumuz böyle. Elimizden geldiğince bakmaya çalışıyoruz. Çünkü annelerinden de artık ben ümidi kesmiş durumdayım. Çünkü anneleri çok iyi besleyemiyor bunları. O yüzden ben işte yemek olsun, süt olsun takviyelere başladım. Sütlerine zaten yumurta da kırıyorum. Vitamin alsınlar diye. Aren. Küçük küçük küçük. Aren. Aren onlardan biraz büyük zaten. Ee, yani aralarında bir on gün falan var. Ha, bir hafta on gün falan. Evet, yavrularımız burada e, karınlarını doyurdular. Onlar istirahate geçsinler. Biz de dışarıda köpeklerimize bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar çift, çiftlikte yine gergin bir e, hava var. E, görüyorsunuz prenses baya bir dikelmiş ve sert bir şekilde etrafa bakıyor. Prenses. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Prenses gerçekten mükemmel bir fiziğe sahip. Kendisi gerçekten her şeyiyle harika bir dişimiz. Prenses. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani çoğu erkeğe e, taş çıkaracak bir dişi. Kesinlikle yani. E, bütün dişilerim öyle. E, Maria'yı da görüyorsunuz arkadaşlar. Maria da çok felaket bir fiziğe sahip. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Zaten şilam kusursuz, mükemmel bir dişi. Maria, Maria, prenses. Prenses. Maria, Maria. Bakın arkadaşlar. Fizik, anatomisi çok mükemmel bir dişi. Maria. Sofya. Arkadaşlar yani benim e, anlamadığım bir şey var. Ben Sofya'ya çok iyi bakıyorum. Zaten kilosunu da görüyorsunuz yani o kadar yavrusu olmasına rağmen kilosu çok iyi. Yani çünkü çok kuvvetli bakıyorum. Ama nedense bir türlü yavrularını doyuramıyor. Yani görünüşe bakılırsa memeleri süt dolu ama anlamıyorum. Yani nedense yavruları çok iyi doyuramıyor. Yani ek olarak meyveli olan mamalardan filan da aldım veriyorum. Ama nedense dişimizin kilosu her şeyi yerinde. Yemesi de çok iyi. Ama anlamadığım bir şey var. Yavrular çok iyi besleyemiyor. Ha, prensesi görüyorsunuz. Prenses önceki yavrusu. Prenses mü- mükemmel bir fiziğe sahip ve çok iyi bakıldı. Yani o zaman azdılar tabii ki. E, şu an fazlalar ama yani dişimize kuvvetli bakıyoruz ama neden dişimiz yavrularını besleyemiyor onu anlamış değilim. Arkadaşlar burada Çaparım, Çaparım biliyorsunuz fizik yapısı onun da çok güzel. Kendisi çok güzel bir soydan gelme. Ee, zaten onu muhtemelen dağda köpeklerime öncü olarak yetiştireceğim. Çünkü zaten ilk senesini dağda geçirdi o. Yani sürü psikolojisini ve sürü gütmeyi çok iyi biliyor kendisi. Ve diğer köpeklerimizde de öncülük yapacağından hiçbir kuşkum yok. Arkadaşlar benim Ayıboğan'ım da yine kafesine girmiş. Kendisi. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bayağı bir kilo almaya başladı. Yani dumanı gençliğinde bir böyle görmüştüm. Bir de şimdi gördüm. Yani kesinlikle şu an çok iyi fiziğe sahip.
Yani tamamen dolmaya başladı. Zaten e, bir iki tane de daha fazla kilo alması için iğneler yapacağım. İnşallah fiziğe sahip duman. Kilosunu alınca daha bir güzel oldu. E, vücudundaki bütün mantarı falan attı arkadaşlar. Sadece şurada ufak bir şey kaldı. Zaten bir tane daha yine parazit için yine uygulayacağım. İnşallah ondan sonra tamamen duman sağlığına kavuşmuş olacak. Arkadaşlar Şerkan biliyorsunuz içeride bakıyorum Şerkan'ı. Bugün sabah saatlerinde e, havalar biraz güneşliydi. Ondan dolayı Şerkan'ı dışarı aldım. Ama şu an hava bozdu. Sonra yine Şerkan'ı içeri alacağım. Arkadaşlar Şerkan yani bir kilo alıyor, bir veriyor. Yani ben yaşlı olduğu için artık daha bir şey beklemiyorum. Çünkü çok yaşlı arkadaşlar. Yani artık hayvan yani sindirim sisteminden mi alakalı yoksa başka sıkıntılardan mı alakalı? Yani karnı falan kalktı arkadaşlar. Kilosu milosunu da düzeltti. Ama çok fazla iyi bir şeye sahip değil. Bakın dumana bile kafa tutuyor zaten. Kıs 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 kıs. Bakalım elimizden geldiğince iyi bakmaya çalışıyoruz. Yani şöyle hep yemek tarzı şeyler veriyorum kendisine. Yani çünkü sindirim sistemi çok fazla iyi olmadığı için mak- makarna ve tavuk karışımlı yemekleri veriyorum kendisine. Yani yemek ağırlıklı şeyler veriyorum sürekli. Oğlum gel. Şerkan. Zincirini de bayağı bir uzun tuttum arkadaşlar dışarı koyduğum zaman. Yani biraz güçlendi arkadaşlar. Yani vücut olarak e, ayakları falan da güçlendi. Yemesi falan da yani kötü değil. Yemesi falan da iyi. Ama inşallah yani bir dişimizle eşleştirebilsek bizim için çok daha iyi olacak. Bakalım. Arkadaşlar tel kafesimizde e, biliyorsunuz burada sadece şey var. Karaca var. Karaca. Karaca kızım. Arkadaşlar e, dermanı içeri aldım. Derman öbür tarafta. Ayka dişimiz de burada. Çünkü kızan belirtileri falan gösterir diye. Başka köpekler de atlamasın diye. Biraz da dumana yakın olduğu için dedim onu da içeri aldım.
E, dermanda enfeksiyon e, biraz var. E, yani iştah falan biraz kesilmiş durumda. Dermana da antibiyotik aldım. E, dün uyguladım bir tane. Bir tane de bugün uyguladım. İnşallah bir iki güne kendini toplar. Yemesi falan iyi ama e, biraz zayıf kendisi. Bir de derman sürekli içeride beslemişler arkadaşlar. O yüzden derman biraz ondan dolayı e, dışarının havasına birden çıktı. Bir de e, gençlik aşısının bir tanesini sadece yapmışlar. Ondan dolayı köpek hastalık aldı. Ama bir iki güne kendini toplayacak. Kesinlikle buna da <coughs> inanıyorum. <coughs> Çünkü iyi bakıyorum. Yemesi falan da düzgün. Yani yiyor. Ama sadece biraz hava şartlarını, hava değişiminden dolayı biraz rahatsızlandı kendisi. Onu zaten şu anda ahırda bakıyorum. Ee, bir iki gün sonra tekrardan sağlığına kavuşunca videolarda göreceksiniz. Arkadaşlar, bu da benim efsanem. Yani kendisi benim gözdem yani. Ben bunu yani biliyorsunuz daha önceki eski videolardan filan Duman çok aşırı derecede bir paraziti vardı. Bütün parazitini falan attı. Aslan oğlum benim. Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuzun da yine sonuna geldik. Kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum size. Sağlıcakla kalın.